Sevgili öğrenciler, hanımefendiler, beyefendiler, sizleri en kalbi duygularımla, hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Aziz kardeşim Cumhurbaşkanı Sayın Çabarov'un davetine icabetle geldiğimiz Atayurdumuz Kırgız Cumhuriyeti'nde bugün sizlere hitap etmekten büyük bir memnuniyet duyuyorum. Toplu açılış törenimizin üniversitemiz için hayırlara vesile olmasını diliyor. Tüm öğrencilerimize ve hocalarımıza başarılar temenni ediyorum. Türkiye-Kırgızistan kardeşliği kökleri derinlere inen ulu bir çınar misali her geçen yıl büyüyor, güçleniyor, farklı alanlara dal budak salıyor. Atalarımızdan tevarüs ettiğimiz bu kardeşlik ve işbirliği ruhunu geleceğe taşımak üzere kararlı adımlar atıyoruz. İşbirliğimizin sürekliliğinin en önemli güvencesini hiç şüphesiz eğitim öğretim alanındaki projelerimiz oluşturuyor. Türkiye olarak Kırgız gençlerinin daha aydınlık bir gelecek kurmalarına destek olmak amacıyla eğitim öğretim sahasında çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Bu çerçevede Kırgızistan'ın bağımsızlığının hemen ardından bin dokuz yüz doksan iki yılında imzaladığımız eğitim anlaşması kapsamında ortak okulumuz Türk-Kırgız Anadolu Lisesi ve Anadolu Kız Meslek Lisesi'ni malum eğitime açtık. bin dokuz yüz doksan beş yılında ise Manas Üniversitemizin temellerini attık. iki bin yirmi iki yılında Türkiye Maarif Vakfı okulumuzun açılmasıyla Kırgızistan'da eğitime verdiğimiz desteği bir kez daha teyit ettik. Gelinen aşamada ortak liselerimizde dört yüz, Bişkek Türk Okulumuzda bin iki yüz, Tömer Türkçe kurslarımızda bin yüz öğrencimiz var. Kısa süre önce açılmasına rağmen Türkiye Maarif Okulumuzda bin beş yüz öğrenciye ulaştık. Manas Üniversitesi'nde ise yaklaşık yedi bin genç kardeşimiz yüksek öğrenim görüyor.
Yani farklı seviyelerde toplamda on üç bini aşkın öğrenciye doğrudan destek sağlıyoruz. Ayrıca bugüne kadar Türkiye bursları vasıtasıyla binlerce Kırgız öğrenciye Türkiye'de eğitim fırsatı sunduk. Tüm bu gayretlerimizle Kırgız kardeşlerimizin beşeri, akademik ve kültürel sermayesinin güçlenmesine ciddi katkıda bulunduk. İnsana yaptığımız yatırımların asla boşa gitmediğini ve gitmeyeceğini hepimiz çok iyi biliyoruz. Bakınız, bu hakikat Manas destanında nasıl anlatılıyor? Bala baylık murastır. Bala canga kubattır. Kör dönyü kaganız, kömülör cerge cilastır. Türkiye Türkçesiyle söyleyecek olursak, çocuk miras ve nimettir. Çocuk cana kuvvettir. Bundan başkası yalan dünya, boşa harcanmış emektir. Evet, esas mesele en büyük miras olan insana, bireye, gence, çocuğa yatırım yapmaktır. Asıl olan yarınların bilim adamlarını, akademisyenlerini, mühendislerini, bürokratlarını, siyasetçilerini, kültür ve sanat insanlarını yetiştirmektir. Asıl olan Türk edebiyatının iftihar burçlarından Cengiz Aytmatov gibi mümtaz isimler yetiştirmektir. Manas Üniversitesi başta olmak üzere tüm eğitim kurumlarımız istikbalimizi gönül huzuruyla emanet edebileceğimiz, düşünen, araştıran, bilimsel gelişmeleri takip eden misyon ve vizyon sahibi gençlerin yetişmesine vesile olacaktır. Şunu da hepimiz çok iyi biliyoruz. Üniversite tarafından desteklenmeyen bir ekonomi politikası, sanayileşme programı, dış politika ve kültür politikası eksik kalır. Üniversitemizin bu yönüyle de Kırgızistan'ın yükselişine mihmandarlık edeceğine inanıyorum.
Kıymetli öğretim üyeleri, değerli öğrenciler, Manas Üniversitemizi ecdadımızın tarihteki başarılarından ilham alarak medeniyetimizin yeniden inkişafına katkı vermek üzere hayata geçirdik. Üniversitemiz yirmi dokuz yıl boyunca dostluğumuzun ve kardeşliğimizin en güzel örneklerinden biri haline geldi. bin dokuz yüz doksan yedi yılında öğrenci almaya başlayan üniversitemizden şimdiye kadar on üç bin iki yüz öğrenci mezun oldu. Bugün dünyanın kırk beş farklı ülkesinde Manas mezunu kardeşlerimiz var. on bir fakültesi, bir yüksekokul, bir meslek yüksekokulu ve lisansüstü eğitim enstitüsü ile üniversitemiz kuruluş misyonunu hakkıyla ifa ediyor. Manas Üniversitesi'nin iki yıldır üst üste dünyanın en başarılı bin yüksek öğrenim kurumu arasına girdiğini öğrenmekten memnuniyet duydum. Bu başarı sadece Kırgızistan ve Türkiye için değil, tüm Türk dünyası için bir gurur kaynağıdır. Bu başarıda emeği ve katkısı olan herkesi, tüm hocalarımızı, tüm öğrencilerimizi canı gönülden tebrik ediyorum. Başarılarınız hep daim olsun diyorum. Burada şunu da çok net ifade etmek isterim. Bugüne kadar başarılarınızın katlanarak artması için hiçbir fedakarlıktan kaçınmadık. Başbakanlığımızdan itibaren üniversitemizle daima yakından ilgilendik. Üniversitemizin külliyesinde yapımı tamamlanan eserleri on Nisan iki bin on üçte bizzat açmıştık. Bugün bunlara yüz on yeni tesis, eser, hizmet, ürün ve proje daha ilave etmenin sevincini yaşıyoruz. Aralarında iki fakülte, bir enstitü ve yirmi altı laboratuvarın da bulunduğu tüm bu hizmet, yatırım ve eserin üniversitemize hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Bu tesislerin inşasına katkı veren işçisinden mühendisine, firmasından üniversite yönetimine, hayırseverinden resmi kurum ve kuruluşlarımıza kadar herkesi tebrik ediyorum.
Türkiye Cumhurbaşkanı olarak sadece Kırgızistan'ın değil, Türk dünyasının en gözde üniversitelerinden biri olan Manas Üniversitesi'nden önümüzdeki dönemde çok daha büyük projeler, daha nitelikli bilimsel çalışmalar, çok daha önemli başarılar bekliyorum. Üniversite öğrencilerimize şu hatırlatmayı yapmakta fayda görüyorum. Sevgili gençler, unutmayın. Kökleriyle bağı zayıflamış, hatta kopma noktasına gelmiş ağaçların kuruyup devrilmesi mukadderdir. Köksüz insanlar da tıpkı köksüz ağaçlar gibi hayatın inişli çıkışlı yollarında istikametini kaybeder. Tarihinizle, medeniyet değerlerinizle, ailenizle, inancınız ve ideallerinizle bağlarınızı asla koparmayın. Merhum Cengiz Aytmatov, dağdaki patikaya benzettiği insan hayatında menzile ancak birleşenlerin, birbirine omuz ve destek verenlerin varacağını söylüyor. Bireysel gelişim elbette önemlidir. Bununla birlikte insan ailesi içinde, yaşadığı toplum içinde, o toplumun inanç değerleri ve kültürü içinde anlam kazanır. Şahsiyetini inşa eder. Bilhassa teknolojinin ve dijital dünyanın hayatımızı kuşattığı bir dönemde ailenizle ve mensubu olduğunuz toplumla sıkı ilişki içinde olmazsanız bir müddet sonra yalnızlığa, umutsuzluğa ve çaresizliğe mahkum olursunuz. Bunun için eğitim ve iş hayatının her aşamasında ailenize, milletinize ve ülkenize olan sorumluluklarınızı ihmal etmeyin. Aklınızdan çıkarmayın. Biz yaklaşık kırk yıldır envai çeşit terör örgütüyle mücadele etmiş, çok ağır bedeller ödemiş bir ülkeyiz. Aklınızı kiralamak isteyenlere, şahsiyetinizi gasp etmek isteyenlere, sizi kendi ideolojisine esir etmek isteyenlere kesinlikle prim vermeyin.
Bir büyüğünüz olarak sizlere tavsiyem, yaptığınız her işte en iyiyi hedeflemeniz, en iyiye ulaşmak için çalışmanız, mücadele etmeniz, hayallerinizin peşinden gitmeyi asla bırakmamanızdır. Rabbim yolunuzu, bahtınızı açık etsin diyorum. Yeniden buluşmak, yeniden hasbihal etmek, yeniden görüşmek temennisiyle sizleri saygıyla selamlıyorum. Hepinize yeni öğretim yılında başarılar diliyor. Allah'a emanet ediyorum. Kalın sağlıcakla.
Sayın Cumhurbaşkanım, sizi toplu açılışlarımız için bir süre daha sahnede misafir ettim. Sayın Cumhurbaşkanım, şimdi yüz on akademik ve sosyal birimin açılış törenine geçiyoruz. Temsilen dört birimimizle bağlantı kuracağız efendim. Veteriner Fakültesi öğretim üyesi Sayın Fatih Hatipoğlu, hazır mıyız?
Sayın Cumhurbaşkanım hoş geldiniz. Hazırız.
Mühendislik Fakültesi öğretim üyesi Sayın Kubat Kemelov, hazır mıyız?
Hoş geldiniz Sayın Cumhurbaşkanımız. Hazırız.
Fen Fakültesi öğretim üyesi Sayın Bermet Kadıraliyeva, hazır mıyız?
Hoş geldiniz Sayın Cumhurbaşkanım. Hazırız.
İlahiyat Fakültesi Dekan Yardımcısı Sayın Bakıtbek Murzaraimov, hazır mıyız?
Hoş geldiniz Sayın Cumhurbaşkanım. Hazırız.
Kurdele kesimine geçiyoruz efendim. Sayın Cumhurbaşkanımıza eşlik etmek üzere Sayın Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanımızı, Sayın Bakanlarımızı, Sayın Büyükelçimizi, Sayın Türk Devletleri Teşkilatı Aksakallar Heyeti Başkanımızı, Sayın Mütevelli Heyeti Başkanımızı, Sayın Rektörümüzü, Sayın Rektör Vekilimizi sahneye davet ediyorum. Buyurunuz efendim.
Hazır mıyız? Evet. Siz hazırsanız biz de hazırız. Ya Allah! Bismillah.